Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hamster Kombat'ta kazandığınız coinleri nasıl Binance borsasına çekeceğinizi göstereceğim. Çok basit bir yöntem. Dikkatli şekilde izlerseniz anlayacağınızı düşünüyorum. Kafanıza bir şey takılırsa da yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Biliyorsunuz ki Binance borsası Hamster Kombat'ı listeleyeceğini duyurdu. Bu listelenmeden önce de Launchpool olacak. Bu Launchpool videosu da bu arada kanalımda video halinde gelecek. Nasıl katılacağınızı göstereceğim. Zaten öncesinde de gördüğünüz gibi bu benim Binance Launchpool oynatma listem burada. Bütün Launchpool'ların videosunu yayınlamıştım. Aynı zamanda listelenme tarihlerinde o saatte yayında oluyorum. Sizle beraber listelenmeyi inceliyoruz. Hem Launchpool videosunu hem de canlı yayınları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve tabii ki bu video işinize yararsa beğeni tuşuna basmayı unutmayın. İsterseniz çok fazla lafı uzatmadan hemen uygulamaya geçelim. Hamster Kombat uygulamasında sağ taraftaki airdrop kısmına tıkladığımızda önceden burada Binance borsası yoktu. Şu anda geldi. Binance borsasına tıkladığımızda burada bize Binance hesabınız var mı diye soruyor. Eğer Binance hesabınız yoksa videonun açıklama kısmında bıraktığım linke tıklayarak Binance'e yüzde yirmi indirimli şekilde kayıt olabilirsiniz. Bu size her işleminizde indirim sağlayacak ve ömür boyu bir indirim. Bu sebepten dolayı referans linklerini kullanmak çok büyük avantaj sağlıyor. Linke tıklamak istemezseniz kayıt esnasında açıklama kısmında vermiş olduğum kodu yazarak da indirim kazanabilirsiniz. Fark etmiyor. Ha linke tıklamışsınız ha kodu yazmışsınız. Daha önce hiç Binance kullanmadıysanız kanalımda Binance sıfırdan eğitim serisi mevcut. Nasıl kullanacağınızı, nasıl para yatırıp para çekeceğinizi, nasıl coin alacağınızı veya farklı özellikleri nasıl kullanacağınızı detaylı şekilde anlattım. Bu oynatma listesinin linki de açıklama kısmında bulunacak. Oradan izleyerek Binance ile ilgili daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Eğer zaten bir Binance hesabınız varsa Yes'e tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bize yirmi bir Eylül'e kadar çekim işlemlerimizi yapmamız gerektiği söyleniyor. Launchpool'da bu arada on dokuz Eylül'de başlayacak. O yüzden on sekiz Eylül'de Launchpool videosunu kaçırmayın. Orada da hamster kazanmaya devam edeceğiz. Burada bizden birinci olarak hamster deposit adresimizi istiyor. İkinci olarak da memo adresimizi istiyor. Bunu alabilmek için Binance borsasına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda ana sayfadayım. Sağ taraftaki cüzdan kısmına tıklayarak burada yatırma kısmına tıklamamız gerekiyor. Çünkü biz hamster coinlerimizi buraya yatıracağız. Burada arama kısmına direkt H M S T R yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada direkt Hamster Kombat çıkacak zaten. Buna tıkladığınızda bir ağ seçmemizi istiyor. Bu ağ Toncoin olacak. Zaten sadece Toncoin'de var bu coin. Burada anladım diyerek yatırma adresimizi kopyalama tuşuna basarak kopyalıyoruz. Hemen gidip yatırma depozit adresi kısmına bunu yapıştırıyoruz. İkinci olarak da bizden memo istemişti. Memo'yu da buradan kopyalıyorum. Memo kısmında gördüğünüz gibi yapıştırdım. Bunu buradan kaydete tıklıyorum. Şu anda birazcık yoğunluk olduğu için geç gerçekleşebilir arkadaşlar. Çünkü daha yeni açıldı Binance ekleme olayı. Yaklaşık yarım saattir bekliyorum ama daha onaylanmadı. Büyük ihtimalle sistemde çok fazla yoğunluk var. Çünkü uygulamaya girerken bile çok fazla bekliyorsunuz.
Birkaç kere denemeniz gerekiyor. Zaten hamster'da bunlara alışkın olmanız gerekiyor eğer hamster'ı kastıysanız. Çok acele etmeye gerek yok. yirmi bir Eylül'e kadar çekim işlemi yapabiliyoruz. Ama siz yine ara ara deneyin. Yani son güne bırakmamak en iyisi. on dokuz Eylül'de Binance'de Launchpool etkinliği başlayacak. Bunu da tekrardan hatırlatayım. Kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bu hamster coinler direkt sizin spot cüzdanınıza gelmiş olacak. Yani Binance'e direkt gelmiş olacak bu adresi yazdığınız için. Ee, burada Binance'e gelerek cüzdan kısmında mesela bende şu anda Saga gözüküyor. Saga değil de hamster coin olduğunu düşünelim. Burada bunun üstüne tıklıyorum. Satış işlemi yapabilmek için alım satım kısmından ya U S D T ya da Türk lirasını seçmem gerekiyor. Ama biz şu anda Global Binance'deyiz. Bu arada bu terimler size uzak geliyorsa, daha önce Binance kullanmadıysanız eğitim serime bakmayı unutmayın. Ee, ben burada U S D T'ye çevirmeyi doğru buluyorum. O yüzden direkt hepsini satıp U S D T'ye çevirebilirsiniz. Yani hamster coin'de tutmanıza gerek yok. Direkt kazancınızı cebinize çekebilirsiniz. U S D T dolara sabit bir coin'dir. O yüzden herhangi bir zararınız olmaz bu satışı gerçekleştirdikten sonra. Burada Saga U S D'ye tıkladıktan sonra zaten alım satım işlemlerine devam edebilirsiniz. Yani ben Saga'dan örnek verdim ama hamster şu anda olmadığı için hamster olduğunda da bu şekilde yapabileceksiniz. Bu kadar basit aslında. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Dediğim gibi kafanıza bir şey takılırsa yorumlar kısmında sormaya çekinmeyin. Bu arada Telegram grubunu takip ederek de anlık haberlerden haberdar olabilirsiniz. Şöyle Telegram ekranını göstereyim. Gördüğünüz gibi anlık olarak Launchpool duyuruları geldiği zaman bu Launchpool duyurularını paylaşıyoruz. Aynı zamanda piyasada önemli bir haber olduğu zaman bunları paylaşıyoruz. Ek olarak da sohbet kanalımız var. Sohbet kanalında da istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Bunları da hatırlatmış olayım. Umarım ki sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki canlı yayınlarda ve tabii ki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.